Şimdi e, bir tane kimya sorusu var. Sadece demir ve oksijen elementlerden oluşan bileşik bir ve bileşik iki elementin e, element analizi sonuçları tablodaki gibidir. Bu iki bileşikteki oksijen elementleri arasındaki katlı oran demiş. Şimdi katlı oranın hemen e, şeylerini yazayım. Katlı oran özelliklerini. E, kim so- e, kim bulmuştur derse Dalton buldu diyeceksiniz. Dalton. Dalton kardeşlerden gelsin. Sıra sıra dizilmişler. Benim aklımda öyle kalıyor. E, ve e, herhangi bir elementi eşitleyeceksin. Herhangi birisini eşitleme. Eşitle. Ve diğeri arasındaki katlı oranı kur. Katlı oranı kur. Katlı oran kur. Tamam. Buna göre yapacağız soruyu şimdi. Şimdi bize oksijen elementleri arasındaki katlı oranı sorduğu için o zaman demir elementlerini eşitlememiz lazım. <coughs> Tamam, eşitleyelim. Ee, nasıl eşitleyeceğiz? üç virgül iki on bir virgül iki kaç katı bunun? dört katı olur mu? Yok, olmaz. üç katı olur mu? Ee, yok o da olmaz. Ee, üç buçuk katı falan o zaman, değil mi? Hmm. O zaman burada ne yapalım biliyor musun? yüz on, şuna yüz on iki diyelim. on ile çarpalım. Şu beş yüz altmış olsun. İkisini on ile çarptım. Şu otuz iki olsun. Şu iki yüz kırk olsun. Şunları e, e, dörde bölelim hemen bir. dörde böldüm. dört kere iki sekiz. E, sekiz otuz iki yirmi sekiz oldu şurası. dörde böldüm şunu sekiz. E, şunları da dörde böldüm. altmış. dörde böldüm yüz kırk. Şimdi bunu sekiz ile bunu yirmi sekize çarpabiliriz artık. yüz kırk çarpı sekiz bölü e, şunu sekiz ile, pardon, şunu yirmi sekize çarpacağız. yirmi sekiz çarpı altmış. Şuradan yediye böldüm şunları. Şu yirmi, yirmi yaptı. Şunu yediye böldüm. Şu dört yaptı. Şuradan iki geldi. Şuradan ne gelmiş oldu? kırk bölü altmıştan iki bölü üç. Burada saçma olmuş bu yani. Bu ne kadar, yani buradaki amaç oksijen elementleri arasındaki katlı oranı belirlemekte. Çok zor sayı vermişler yani bunu eşitlemekte. Belki ben görmemiş olurum. iki buçuk katlı falan bir şey vardır. Neyse. Yani dediğim gibi burada demir elementlerini eşitledik. Aa, pardon ya. Evet evet, soruda sıkıntı yokmuş ya bende. Var, doğru. Ee, demir kütlesi bunlarmış. Evet, demir kütlesi bu da oksijen kütlesiymiş. Cevabı da koymuşlar, şaşırtıcı aslında. Ee, evet şimdi eşitleyebiliriz. on bir virgül iki elli altı vermişler demiri. O zaman beş katı oluyor mu? elli beş aynen. Bu bunun beş katı oluyor. Ee, o zaman beş ile çarpalım burayı. beş ile çarptım elli altı. beş ile çarptım ne geldi? on altı. Heh, şimdi oldu. Ee, on altı bölü yirmi dört o zaman cevap. sekize böldün.
iki bölü üç geldi. <laughs> Yani bu sorudan ee, şaşırtıcı ya. Daha demin de iki bölü üç bulmuştuk. Demek ki şansa çıkıyormuş. Nasıl çıktıysa onu da anlamadım. Daha demin ne yaptık? Demirle oksijeni eşitleme gibi saçma sapan bir şey yaptık. Ama çıktı da daha demin. Neyse işte. Demirleri eşitledim burada. Bu bunun beş katı olduğu için direkt beş ile çarptım bunu. Şurası on altı, yirmi dört oldu. sekize böldün. E, ikiye üç oldu. Tamam. Cevap bu. Katlı oran deyince e, bir tanesini eşitliyorsun. İstenene oranlıyorsun. Bu yani. Kütlece birleşme oranını sorsaydı oradan e, kütlece girme oranlarını bulacaktık. Oradan da yine oranlama şekline geliyor.